Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'da yaptığı açıklamada Rusya, Avrupa Birliği ve Yunanistan ile olan ilişkilere değindi. Tahıl Koridoru Anlaşması hakkındaki soruyu yanıtlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Putin'i Ağustos ayı içerisinde Türkiye'de misafir etme hazırlığımız var. Tahıl koridorunun uzatılması konusunda hemfikiriz. Birleşmiş Milletler'den de Sayın Guterres, Sayın Putin'e bir mektup gönderdi. Temenni ediyorum ki bu mektupla bizim ve Rusya'nın müşterek gayretleri ile tahıl koridoru çalışmasının uzatılmasını temin ederiz, dedi. Avrupa Birliği vizesi serbestisi konusundaki gelişmelerle ilgili Erdoğan, şu anda beklentimiz A B kanadından beklentilerin cevabını almak. Görüşme yaptığımız tüm A B liderleriyle bunu etraflıca konuşma yaptık. Kendilerinden bu konuda elli iki yıldır kapıda bekletilen Türkiye'ye yönelik olumlu adımlar bekliyoruz dedik, ifadelerini kullandı. Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in sözlerini değerlendiren Erdoğan, biz iki komşu ülkeyiz. Miçotakis ve biz yeni bir seçim geçirdik. Seçim kazanan iki lider olarak adımlarımızı olumlu istikamette atalım istiyoruz. Kendilerinden özellikle istediğim en önemli konu başlıkları bir Batı Trakya ile ilgili konular, bunları aşalım istedik. Müftülerle ilgili konu, bunları aşalım istedik. Özellikle büyükelçilerimizin bu konuda karşılıklı yapacakları görüşmelerle ön hazırlıkları yapacaklar, Dışişleri Bakanları hazırlıkları yapacaklar, daha sonra biz liderler olarak bir araya gelerek atılması gereken adımları atacağız, diye konuştu.